Merhaba sevgili gençler. King Yayınları T Y T Soru Bankası Mutlak Değer ÖSYM tarzı sorular iki ile devam ediyoruz. Şimdi soruda demiş ki eğer bu şekilde tanımlarsam seni A ile B'nin mutlağını topla. Bu şekilde tanımlarsam da A ile B eksi mutlak diye tanımlanmış. O zaman biz bunu nasıl tanımlayacağız? iki x artı iki mutlak eşittir beş eksi x mutlak. Şimdi iki mutlak birbirine eşit olduğunda ne yapıyorduk? Bir bunun artılı değerini eşitliyorduk. Bir de bu değerin eksili değerini eşitliyorduk. Yani eksi beş artı x. Yapalım. X'i bu tarafa attım üç x. ikiyi bu tarafa attım üç. X buradan bir bir geldi. Aynı şekilde x'i bu tarafa attım. ikiyi de bu tarafa attım. Ne geldi? Eksi yedi geldi. Şimdi x değerlerinin toplamı eksi altı diyeceğiz ama bu bulduğumuz değerleri yerine yazıp mutlaka bir sıkıntı var mı diye de bakın. Yani bir verdim buraya. iki çarpı bir iki. iki daha bir sıkıntı yok. Aynı şekilde bunlarda değerleri yazacağınız tip şu tip aslında. iki x artı iki eşittir beş eksi x olsaydı. Bazen bu kısım negatif gelebiliyor. O zaman o değeri dahil etmiyoruz çünkü. O zaman cevabımız bir ve eksi yedi ile eksi altı olacak. İkinci soruda sayı doğrusu üzerinde bir A sayısı şekildeki gibi gösterilmiş. Bu sayı doğrusu üzerinde sıfıra olan uzaklığı A sayısının sıfıra olan uzaklığının iki katına eşit olan sayılar işaretleniyor. İşaretlenen sayılardan birinin A sayısına olan uzaklığı on iki birim olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı. Şimdi e, sıfıra olan uzaklığı A sayısının sıfıra olan uzaklığının iki katına eşit olan sayılar işaretleniyormuş. O zaman şöyle düşünelim. Burası K olsa şuraya da X olarak alalım. Bilmiyoruz o sayıyı. Buraya da K desek bakın iki katı gelir mi? Gelir. X'in A'ya yani K bu durumda ne gelecektir? on iki. K on iki gelirse canlar A sayısı ne gelir? on iki gelir. Birincisi bu. Bunu başka türlü nasıl gösterebiliriz? Şöyle gösterebiliriz. Sayı doğrusu çizeyim. Şurası sıfır olsun. Burası A olsun. Ne demişti? Sıfıra olan uzaklığı A sayısının sıfıra olan uzaklığının iki katı. Yani burası K ise diğer X noktasını da buraya alsam burası ne gelir? iki K gelir. O zaman üç K on ikiden K değeri nedir? dörttür. K değeri dört ise o zaman A değerimiz kaçtır? Aynı şekilde dört olacak. Bu durumda alabileceği değer bir on iki bir de dört geldi. Toplamlarından cevap on altı olacaktır.
Şimdi geldik üçüncü soruya. Burada da içinde rakamları birbirinden farklı iki basamaklı doğal sayıların yazılı olduğu kare sembolünün değeri bu sayının rakamları farkının mutlak değerine eşit. Evet, burada göstermiş. Buna göre demiş eşitliğini sağlayan A değerlerinin toplamı kaç? Şimdi canlar bunu nasıl yazarız? Şöyle yazayım. A eksi beş mutlak artı dört eksi A eşittir A diye yazacağız. Yalnız bu ifadelerin içleri nasıl çıkıyor bilmediğimiz için burada dört durum inceleyeceğiz. Yani birinci durum şu. Bu artı olsun, bu eksi olsun. İkinci durum bu eksi olsun, bu artı olsun. Üçüncü durum ikisi de eksi olsun hocam. Dördüncü durum ikisi de artı olsun. O zaman buna göre dışarı çıkaralım. Şimdi birinci durum nereye yazsak? Şöyle şunu şöyle atalım. Şöyle birinci durum diyelim bu kısma. Şimdi birinci durumda bu aynen çıkarsa a eksi beş olur. Pozitif. Bunu eksiyle çarparak çıkarırsak eksi dört artı a eşittir a olacak. Bu durumda bunları topladık. iki a eksi dokuz eşittir a'ya. A'yı bu tarafa atın. dokuzu bu tarafa yollayın. O zaman a değeri bine gelecektir. dokuz. Şimdi çizgiyi çiziyorum. İkinci durumu inceleyelim. İkinci durumda bu eksili çıkacak. Yani eksi a artı beş. Bu aynen çıkacak. Yani e, dört eksi a eşittir a'ya. Bunu düzenlersek eksi iki a artı dokuz eşittir a'ya. Atıyorum karşıya. dokuz eşit üç a'dan a değerim kaç gelecek? üç gelecek. Geldim şimdi üçüncü duruma. Üçüncü durumda eksi a artı beş aynen çıkıyor. Bu da eksi dört artı a eşittir a diyeceğiz. A'lar birbirini götürür. bir eşittir ne gelir? Buradan a gelir. Dördüncü durumu da yazıyorum. İkisi de pozitif çıkacak. Aynen a eksi beş, dört eksi a eşittir a yazacağız. A'lar gitti. Eksi bir eşittir ne gelecek? A gelecek. Şimdi bunların toplamı ne olacak o zaman? dokuz artı üç artı bir eksi bir. Bunlar zaten birbirini götürür. dokuz artı üçten cevabımız on iki ile B seçeneği gelecektir. Geldik gençler dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soruda demiş ki mutlak B, mutlak C, mutlak A'dan küçük, çarpımları sıfırdan büyük. Buna göre işaretleri sırasıyla hangisidir demiş. Şimdi burada nasıl yapabilirim? Şöyle düşüneyim. Değer vererek düşüneceğim gençler. Atıyorum bu eksi beş olsun, bu eksi bir olsun, bu da dört olsun. Yani Çarpımları sıfırdan büyükse zaten ya ikisi negatiftir, biri pozitiftir ya hepsi hani pozitif gelecektir. Negatif olma durumu değişkenlik gösterebilir. Yani ben buraya A ve B olarak gösterdim ama B ile C, A ile C de olabilir diye düşünürsünüz. Ama C'yi biz negatif verirsek A ile B de otomatikman negatif olur. O yüzden A ve B bence negatif başlamalı. Bu durumda mutlak eksi bir yani bir küçüktür, dört küçüktür, mutlak eksi beş yani beşten. Bakın hem bu dizgiyi sağlar hem de alttaki değeri sağlar. O zaman A değerimiz eksi, B değerimiz eksi ve C değerimiz pozitif olacak. Yani cevabımız D seçeneği gelecektir. Beşinci soruda x artı y toplamının alabileceği değerler toplamını istemiş bize. Öncelikle ben burada ikinci parta odaklanın derim. Çünkü y mutlak üç x'e eşitse x büyük sıfır için diyelim y değeri ne gelir canlar? üç x gelir hocam. Bu durumda bu bulduğunuz değeri şurada yerine yazsanız. Yani ne yazarım o zaman ben buraya? Şöyle alayım. Mutlak üç x eksi iki x eşitmiş hocam ona. Bu durumda x eşittir on gelir. X eşittir on için, x eşittir on için on çarpı üçten y değerim otuz olur. Dolayısıyla bunların toplamları x artı y buradan kaç gelecektir? kırk gelecektir. Peki x küçüktür sıfır için de bunu deneyelim. X eşittir sıfır için. Bu durumda ne olur? Y eşittir eksi üç x olur. Yani şurada yine yerine yazacağım. Mutlak değer eksi üç x eksi iki x eşittir on. Eksi üç x eksi iki x eşittir on. Bu durumda hani x negatif ya, içi pozitif oluyor. O yüzden aynen çıkardık. Eksi beş x eşit ondan x değerim kaç gelecek? Eksi iki gelecek. X değerim eksi iki ise yerine yazdığımda y değerim ne olacak? altı. Bu sefer e, ifadeleri topladığımda kaç oluyor? dört oluyor. O zaman alabileceği değerler bir kırk bir de dörtten cevabımız kırk dört olacaktır. Altıncı soruda yüz elli kilogram ağırlığındaki bir kişi diyetisyene giderek zayıflamak istediğini söylediğinde diyetisyen aşağıdaki açıklamayı yapıyor. Eğer senin için özel planlayacağım diyet programını uygularsan üç ay sonunda otuz ila elli kilogram zayıflamış olacaksın. Diyetisyenin planladığı diyet programını birebir uygulayan bu kişinin üç ay sonunda ağırlığının alabileceği değerleri ifade eden eşitsizlik. Şimdi elli ile yüz elli arasında zayıflamış olacaksa yüz elli kilo bu. O zaman yüz ile yüz yirmi kilogram veya bu aralıkta değerler de dahil bir ne olacak? Değer olacak. Biz bu şekildeki ifadeleri nasıl elde ediyorduk gençler? Yani aralığı bunu elde etmem gerekiyor benim. O zaman ne yapıyorduk? yüz yirmi ile yüzü topluyorduk. ikiye bölüp ortalamasını elde ediyorduk. Yani yüz on. Bu durumda ne oluyordu? X eksi yüz onla işe girişiyorduk. yüz ondan yüz ya da yüz yirmiden yüzü çıkarın fark etmez. Ne olacak? Küçük eşit dahiliyet var çünkü dahil edeceksiniz. Ne olacak? on gelecek. Yani mutlak x eksi yüz on küçük eşittir on. Yani cevabımız B seçeneği. Geldik yedinci soruya. Bir buzdolabına konulan X ve Y ürünlerinin uygun saklama sıcaklıkları verilmiş. Uygun saklama sıcaklığı sağlandığında ürünler bozulduğuna göre, yanlış okudum. Uygun saklama sıcaklığı sağlanmadığında ürünler bozulduğuna göre buzdolabının cinsinden sıcaklığı hangisine ayarlanırsa bozulma olmaz diyor. Şimdi ben bunu nasıl yazıyorum? Eksi yedi küçüktür x eksi üç küçüktür yedi. Her tarafa üç ekledim. Eksi dört küçük x küçük on. Birincisi bu. Bunu da çıkaralım. Eksi üç küçüktür y artı beş küçüktür üç. Her taraftan beş çıkaralım. Eksi sekiz y küçüktür eksi iki. Şimdi benim iki aralığım var. Bu aralıkta olmayan değil mi? Bozuluyor. Bana diyor ki bozulmaz. Bu tip Ö S Y M'de de çıkmıştı geçmiş yıllarda. Şıklardan gidebilirsiniz. Mesela hangi değeri alırsam bozulmaz. Mesela eksi beş diye gidelim. Eksi beş olduğunda bunu sağlamaz. Gitti. Eksi üç olduğunda bu aralıkta var mı? Var. Bu aralıkta var mı? Var. O zaman bozulmaz. Cevabımız B seçeneği gelecektir. Bir eşit kollu, e, bir saniye şöyle bir çizeyim. Bir eşit kollu kuyumcu terazisinde bulunan ekran kefelerine konulan cisimlerin ağırlıkları arasındaki farkı gösteriyor. Başlangıçta boş olan kefelere bir bilezik ve bir yüzük konulduğunda terazinin görünümü aşağıdaki gibi oluyor. Sonra terazinin B kefesine aynı yüzükten bir tane daha konulduğunda ekranda okunan değerin beş gram olduğu görülmüş. Buna göre bir bilezik ve yüzüğün gram cinsine ağırlığı hangisi olabilir? Şimdi gençler birinciye baktığımda birinci ifadede bilezik büyüktür yüzükten. Yani bilezik eksi yüzük eşittir kaça? on grama. Tamam hocam. İkincisinde ne yapıyormuş? Ee, aynı yüzükten bir tane daha koyuyormuş buraya. Yani burada ne oluyor o zaman? İki yüzük oluyor. Yani burada bilezik eksi iki yüzük beş gram olabilir. Tam tersi iki yüzük eksi bilezik de beş gram olabilir. İşte bu iki durumu inceleyeceğiz. Şimdi normalde B eksi Y on gram. Birinci durumda da B eksi iki Y beş gram desem. Bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımızda bunlar gider. Yüzük eşittir kaç gelir? beş gelir. O zaman yerine yazdığımızda da bilezik on beş gelir. Bunları topladığımızda ne olur? yirmi olur. Bakın yirmi var mı? Var. Birinci ifade olur. Peki tam tersi olsaydı, yani bilezik eksi yüzük on gram, tamam. iki yüzük eksi bilezik beş gram. Bunları taraf tarafa topladığımda gitti. Yüzük ne geldi? on beş. Yüzük on beş ise bileziği bulmaya çalışalım. Bilezik ne olur? yirmi beş olur. Yani denklemde şurada yerine yazıyorum. Direkt karşıya atıyorum. Topladım. Burası da kaç oldu? kırk. kırk var mı? Evet var. O zaman cevabımız bir ve iki gelecektir. Dokuzuncu soruda bir annenin boyu kızından seksen santim daha uzundur. Yazalım. Anne ve kızı olsun. Kızı x iken annesi x artı seksenmiş. Aradan geçen yılların ardından annenin boyu değişmezken kızının boyu iki katına çıkmış, ee, ve boyları arasındaki fark on santim olmuş. Yani o zaman kızı iki x oluyor. Hani ne oluyor o zaman aralarındaki fark? Yani anne hala uzunsa x artı seksen eksi iki x bir ona eşit olur. Ya da tam tersi kızı daha uzunsa iki x eksi x artı seksen eşittir ne gelir? on gelir. Yani bir birinci denklemi inceleyelim. Bunları topladığımda eksi x, sekseni karşıya attığımda eksi yetmiş, eksiler artar, bir değerim yetmiş gelir. Buraya baktığımda iki x eksi x eksi seksen eşittir on. X eksi seksen on. sekseni attım karşıya. X ne geldi? Bir de doksan. O zaman ne gelecek? Bir yetmiş gelecek. Bir de ne gelecek? doksan gelecek. Yalnız e, yerine yazmamız gerekiyor. Hani bu bulduğumuz değerleri. Şimdi x yetmiş iken e, yerine yazalım bir. Sonra bir de x e, doksan iken yerine yazalım. Çünkü annenin boyunu sormuş sadece. O zaman bir yetmiş yazdığımızda burası ne geliyor? E, yüz yetmiş geliyor. seksen pardon seksen artı yetmişten yüz elli geliyor. Bir bu gelecek. Bir de doksan verdiğimizde doksan artı seksenden yüz yetmiş gelecek. Yani bir ve üç olacak.
Bir meteoroloji istasyonunda A B C şehirlerine ait ölçülen sıcaklık değerleriyle ilgili bilgiler vermiş. A ve B şehirlerinde ölçülen sıcaklık değerleri arasındaki fark üç. B ve C şehirlerinde ölçülen sıcaklık değerleri dörttür. A şehrinde ölçülen sıcaklık değeri yirmi bir olduğunda C şehrinde bulunan eşit aralıklara bölünmüş bir termometrenin gösterdiği değer hangisi olamaz demiş. O zaman başlayalım A ile. Şimdi A değerim yirmi bir derece. Bu durumda B değerim ne olabilir gençler? Bir üç fazla gelebilir ya da üç eksik gelebilir. Yani üç fazlaysa bir yirmi dört olur. üç eksikse bir de ne gelir? on sekiz gelir. Şimdi B ile C arasındaki fark kaçmış? dört. Onu inceleyeceğiz şimdi. Eğer dört eksikse yirmi olabilir. dört fazlaysa yirmi sekiz olabilir. Devam ediyorum. dört eksikse on dört olabilir. dört fazlaysa yirmi iki olabilir. Yani C'nin alacağı dört değerin hepsi de bunlar. Şıklara inelim. Mesela E şıkkı yirmi sekizi sağlıyor. Bunu götürdüm. Ondan sonracıma C şıkkı yirmiyi sağlıyor. Bunu da götürdüm. Sonra geldim burası bakın kaç olacak? on dört olacak. Bu da sağladı. Buraya geldim. Şurası yirmi iki oluyor. D de gitti. O yüzden cevabımız B olamaz. Şimdi bu kısımda mutlak değerle ilgili ikinci sayfanın testlerini çözdük. Gayet güzel sorular var.